Bitıksinema film incelemesinden merhaba. Ben Ferdi Bişkin. Granby, Colorado'lu Marvin John Heemeyer bir tamir atölyesi sahibiydi. 2001 yılında atölyesinin yanına bir çimento üretim tesisi inşa edilmesine izin veren belediye yetkilileriyle yaşadığı anlaşmazlık onu otoriteyle karşı karşıya getirerek mahkemelik yaptı. Mahkemeyi kaybeden Heemeyer, karara yaptığı itirazlar da başarısızlıkla sonuçlanınca bir proje üzerinde çalışmaya koyuldu. 2002'de başlayıp yaklaşık 18 ay boyunca gizlice sürdüreceği bir projeydi bu. Satın aldığı bir Komatsu D355A buldozerini çelik ve betonla kaplayarak zırhlı bir araca dönüştürdü. Heemeyer 4 Haziran 2004 Cuma günü buldozeri kullanarak eski belediye başkanının evi, Granby Belediyesi ve başka birkaç binayı yıktı. Buldozer yıktığı bir binanın enkazında sıkışınca hayatına orada son verdi. İşte 2014 yapımı Leviathan filmine ilham veren olay budur. Yönetmenliğini Andrei Zvyagintsev'in yaptığı 2014 yapımı Leviathan, yozlaşmış devlet ve kilise karşısındaki bireyin çaresizliğini Rusya üzerinden anlatan bir film olarak karşımıza çıkıyor. Leviathan, Kuzey Rusya'da rüzgar ve dalgalarla dövülen küçük bir kasabada geçiyor. Otomobil tamircisi Kolya, belediye başkanı Vadim tarafından arazisine el konulması tehdidiyle karşı karşıyadır. Adalet arayışı için avukat arkadaşı Dimitri'den yardım ister. Kolya, sistemin kokuşmuş gücü karşısında ezilir. Yaşamı bürokrasi, kilise, erkeklik ve kaderle örülmüş bir drama dönüşür. Zvyagintsev filmde Thomas Hobbes'un 1651 yılında yayınladığı Leviathan isimli eserinden de esinlenir. Güçlü bir devlet kaosu bastırabilir ama aynı güç yozlaştığında bir canavara dönüşür. Leviathan adı Tevrat'ta geçen bir deniz canavarı. Şeytanı da temsil ediyor. İngiliz filozof Thomas Hobbes, modern siyaset teorisinin temel taşlarından biri olan Leviathan veya Bir Din ve Dünya Devleti'nin İçeriği, Biçimi, Kudreti adlı eserinde bu ismi bir metafor olarak kullanır ama onun tasviri bir deniz canavarı değildir. Kitabın iç kapağında Leviathan, ülkenin ufkunda doğmakta olan çok büyük boyuttaki bir kral çizimiyle temsil edilir. Bu kralın bedeni insanlardan oluşur. Sağ elinde kılıç, sol elinde meşale vardır.
Hobbes'un Leviathan'ın kılıcı, gövdesini oluşturan vatandaşların güvenliğini sağlama sözünün temsilidir. Filmde ise Leviathan hem devletin hem de görünmeyen ama hissedilen etkin güçlerin metaforudur. Pratikte devletin somut bir varlığı yoktur. O kendisini kurumlar ve bu kurumları yöneten insanlar üzerinden gösterir. Bu da devlet gücünün onu yöneten insanlar tarafından kendi şahsi emelleri için kullanabilmesi imkanını doğurur. Yozlaşma da budur zaten. Film karaya vuran dalga görüntüleriyle başlar. Bu sekansın ilk karelerinde insan veya ona dair bir görüntüye yer verilmez. Bu kareler adeta Hobbes'un doğa durumu kavramına atıfta bulunur. Sonraki karelerde elektrik direkleri, ki bu direkler otoritenin göstergesi olarak okunabilir, yıkılmış bir iskele ve çürümeye bırakılmış tekne görüntüleri gösterilir. Bunlar da kendi halindeki kusursuz doğa ile insan eliyle yapılmış nesnelerin çürümesi arasındaki karşıtlık gösterilir. Film biterken de benzer görüntüler vardır. Filmin başında Kolya'nın evine yaklaşırken filmin sonunda evin yerine yapılan kiliseden uzaklaşırız. Mevsim kışa dönmüştür. Her yerde kar vardır. Leviathan'ı temsil eden balina kemikleri filmin sonunda da kendine yer bulur. Hikaye biterken dalgaların karaya vurduğu turuncu varil dikkat çeker. Varil, insan yapımı bir nesne olarak o doğallığın içinde rahatsız edici bir leke gibidir. İnsanların geride bıraktığı, unutulmuş ama yok olmamış bir ize benzer. Kolya'nın arazisinin elinden alınıp cinayetle suçlanarak geride bırakılması gibi. Varil, dalgalar arasında sallanırken izleyici bir tür ilahi ilgisizlik ve sonsuz boşluk duygusu yaşar. Turuncu, filmde neredeyse hiç görünmeyen bir renktir. Doğal gri, mavi ve soğuk tonlar arasında bir oraya ait olmama etkisi yaratır. Filmin baş ve sonundaki deniz görüntüleri bir tür çember yapısı kurar. Her şey değişmiş, insanlar kaybolmuştur ama doğa ve sistem yerli yerinde durmaktadır. Denizde savrulan bu varil, yozlaşmış gücün karşısında duramayan sıradan bireydir aslında. Filmdeki otorite eleştirisi ve otoritenin güç dağıtımı daha ilk dakikalardan dile getirilir. Kolya, arkadaşı Dimitri'yi tren garından alır ve eve giderlerken yolda bir polis çevirmesine takılırlar. Polis, Kolya'nın arkadaşıdır. Bu sahnede bir polisin arabasını Kolya'ya tamir ettirmek istediğini öğreniriz. Anlarız ki polis tamirat karşılığında para vermiyordur. Kolya bu isteğe hayır kurumu muyum ben diyerek tepki verir ama arabayı tamir etmek zorunda olduğunu da bilir. Bu sahne izleyiciye herkes gücü kadar zulmeder sözünü hatırlatıyor.
Başka bir sahnede avukat Dimitri, belediye başkanı Vadim'in odasındadır. Duvarda Rusya Devlet Başkanı'nın biraz tuhaf sayılabilecek küçük bir tablosu asılıdır. Vadim makam koltuğundan kalkar ve Dimitri'nin karşısına geçer ama oturmaz. Bir koltuğa yaslanarak öne doğru eğilir. Bu sırada tablonun tam da Vadim'in sırtının üstünde göründüğünü fark ederiz. Başkanın gözleri de Vadim'in üzerinde gibidir. Devlet hiyerarşisi ve gücün bir merkezden nasıl dağıldığının gösterimidir bu kare. Polis memuru arabasını para vermeden tamir ettirirken belediye başkanı Kolya'nın arazisine hukuk marifetiyle konmaya çalışmaktadır. Filmin önemli sahnelerinden biri Kolya'nın davasının görüldüğü mahkeme sahnesidir. Bu sahnede mahkeme sözcüsü içinde kanun maddeleri bulunan anlaşılması zor bir metni hızlı bir şekilde okuyarak kararı açıklar. İzleyici bir ailenin kaderini etkileyebilecek kararın oldu bittiye getirildiği izlenimine kapılır. Kamera kimseye özel bir anlam vermez. İzleyici öfkelenir ancak diğer karakterler gibi sessiz kalmak zorundadır. Lilya Kolya'nın ikinci eşidir. Avukat Dimitri ile bir gönül ilişkisi vardır. Bu ilişki piknik gezisinde ortaya çıkar. Lilya ve Dimitri piknikten kaçarlar. Lilya akşam olunca eve döner. Kolya onunla tartışmaz, kavga etmezler. Konu hakkında aralarında hiçbir konuşma geçmez. Kolya Lilya'yı bırakmaz. Çünkü yalnız kalmak ona daha affedilmez bir hata gibi görünür. Belki de Kolya affetmemiş ama elinde başka bir şey kalmadığını görerek durumuna razı gelmiştir. Kolya Lilya'yı kabullenmiş olabilir fakat Kolya'nın ilk eşinden oğlu Roma bu durumu kabullenmez ve evden çıkar. Sakinleşmek için deniz kenarına gider. Burada gördüğümüz balina iskeleti Leviathan metaforunun somutlaştığı sahne olarak karşımıza çıkıyor. Sorunlarla boğuşurken yalnızlaşan insanın karşısındaki canavar artık görünür hale gelmiştir. Evini kaybetmiş, gönül ilişkisi ortaya çıkmış ve üvey oğlunun tehditkar bakışlarından yorulmuş Lilya, sabah işe gitmek yerine deniz kıyısındaki kayalıklara gider. Düşünceli, belki de pişmandır. Kayalığın üzerindeyken uçsuz bucaksız denizi seyreder. Bu sırada bir balinanın denizdeki hareketi görünür. Lilya'nın da balinayı fark ettiğinin gösterilmesinin ardından sahne kesilir. Sonra öğreniriz ki Lilya ölmüştür. Yönetmen bize Lilya'nın nasıl ve kim tarafından öldürüldüğünü göstermez. Ölümü bir cinayete bağlanır. Baş şüpheli de kocası Kolya'dır. Kolya, alkol bağımlılığı nedeniyle cinayeti işleyip işlemediğinden emin olamaz. Lilya'yı öldürmek suçlamasıyla hapse atılacaktır.
Bu sahnede görünen balinanın katilin kimliğine dair bir ipucu olduğunu düşünüyorum. Lilya intihar etmemiş, öldürülmüştür ama Kolya tarafından değil, otoriteyi temsil eden belediye başkanı Vadim'in adamları tarafından. Filmin sonlarına doğru Kolya'nın market çıkışında elinde bir çuval ekmek bulunan rahip Vasili ile olan sohbetine şahit oluruz. Bu sahnede Kolya evini ve işini kaybetmiş biri olarak inançlı biri olsaydı olayların farklı olup olmayacağını sorgular. Kaderi acaba inançsızlığının bir sonucu mudur? Vasili ona şöyle cevap verir. Bir oltayla Leviathan'ı çekebilir misin? Ya da dilini halatla bağlayabilir misin? Yalvarıp yakarır mı sana? Tatlı tatlı konuşur mu? Yeryüzünde hiçbir şey onun dengi değildir. Gururu olan her varlığın kralı odur. Vasili daha sonra Hazreti Eyüp'ün İncil'de yer alan hikayesini özetler. Rahip bu hikayeyi Tanrı her şeyi görür, sabret, o seni terk etmez mesajıyla anlatır ancak bu anlatım filmdeki gerçeklikle çelişir. Çünkü Kolya'dan sahip oldukları alınır ama geri verilmez. Bu durum Eyüp hikayesinin sekülerleşmiş, trajik bir versiyonu gibi sunulur. Konuşmadan etkilenen Kolya, ekmek dolu çuvalı Vasili'den alır ve yola koyulurlar. Geldikleri yer rahibin evidir. Vasili'nin eşi ekmeklerden birini alıp komşusunun evine gider. Ekmeği alan kadın, "Tanrı seni korusun" diyerek teşekkür eder. Rahibin eşi buna, "Bana değil, Tanrı'ya teşekkür et" diyerek cevap verir. Bu anda komşu kadın iki domuzun önüne yemek dökmektedir. Burada da bir hiyerarşik güç dağılımı kurulur. Tanrı rahibi, rahip komşuyu, komşu da domuzları beslemektedir. Bu domuzlar belki de her statüden insanın onayıyla beslenen otoritedir. Filmde alkol ve sigara sürekli tüketilen şeyler olarak gösterilir. Alkol kötü bir alışkanlıktan çok çaresizliğin ve umutsuzluğun kolektif yansıması olarak sunulur. Sigara ise o umutsuzluk, bitkinlik ve tükenmişliğin başka bir işaretidir. Gergin atmosferli pek çok sahnede karakterler sigara içmek için izin ister. Leviathan 2014 Cannes Film Festivali'nde Altın Palmiye için Nuri Bilge Ceylan'ın Kış Uykusu filmiyle yarışmıştı. Ödülü Kış Uykusu filmi aldı. Leviathan ise en iyi senaryo ödülüne layık görüldü. Kolya'nın evi yıkılırken görünen buldozerin de podcast'in başında bahsettiğim Heemeyer olayına bir gönderme olduğunu düşünüyorum. Filmin en ikonik sahnesi Kolya'nın arazisine yapılan kilisedeki vaaz sahnesidir. Bu sahnede rahip ruhani lider olmaktan çok siyasi bir aktör gibi görünür. Vaaz yapılan haksızlıkları aklar, sisteme kutsallık kazandırır.
Rahibin sözleri filmde şahit olduklarımıza tezat oluşturur. Belediye Başkanı Vadim'in oğlunun kulağına eğilip "Tanrı her şeyi görür oğlum" demesi bir ironinin, oğlunun başını öpmesi ise adeta gücün kime devredileceğinin habercisi olur. Annesi ölmüş, babası hapse atılmış Roma ise ortada kalmıştır. Haksızlıkların üzerine inşa edilmiş de olsa bu kilise orada bulunanların gönlünü rahatlatır ama izleyici bir haksızlık olduğunun ve sözlerin geçersizliğinin farkındadır. Yoksa yozlaşmış güç Tanrı adına kullanılırsa daha mı makul görünür? Başka bir film incelemesinde görüşmek üzere. Unutmayın, sinemada hayat var.